Merhaba, İhtiyar Teknoloji'nin her yaştaki seyircileri. Bugün de sizlere yine dolaylı teknoloji olan köz makinesi, yani kahvede közde kahve makinesini tanıtacağız. Asistanım size gereken bilgileri verecek.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün de Karaca'nın sitesinden, kendi sitesinden almış olduğumuz Karaca Hatır Köz Türk Kahve Makinesi'nin kutu açılımını gerçekleştiriyoruz. Biz e, bunu tercih ettik.
Burada bir şey söylemek istiyorum. Karaca kendi kutusunda göndermiş ama gördüğünüz gibi kutu içine şişmemiş bir hava baloncuğu torbası koymuş. Kutusu, ambalajı gayet kötüydü. Bunu da ayrıca Karaca'nın bilmesini istiyorum. Devam edelim.
Evet. Şimdi kutu açılımını gerçekleştiriyoruz. Evet, biz antrasit renk tercih ettik. Geçen günkü videoda belki izlemişsinizdir. Ee, bir airfryer almıştık. O da böyle antrasit siyah tonlarındaydı. Uyumlu olması açısından. Babam da beni hatta geçen hafta uyardı, dedi ki kızım böyle kutularda dedi ters çevir çıkar dedi. Bu bana ders oldu. Şimdi ben bunu ters çevirip çıkartıyorum. Ee, şimdi bakacağız. Bir içerisinden böyle bir makinemiz çıkıyor. Ee, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi mevcut. Güzel bir şekilde ambalajlanmış. Sadece dıştaki kutusunu beğenmemiş babam. Normal olarak olabilir. Bakın şöyle temas etmemesi adına köpük konulmuş iki tane. Şöyle bir adet e, cezvesi var. Cezvesinin içi çelik değil. Tabii bu bir dezavantaj ama çeliklerin fiyatları çok yüksek olduğu için biz bunu tercih ettik. E, mesela için iç kısmında çelik yeri var. Mesela buranın çelik olması, bu da önemli. Ben geçen gün bir e, Arzum'un Okka kahve makinesini denedim. Yani bunun üç katı fiyatındaydı. üç dört katı fiyatındaydı. Onun komple iç haznesi şeydi, e, plastikti. İç e, yani giriş en alttaki kısmı da e, çelik değildi, plastikti. Mesela böyle olması hem kahvenin tadını değiştiriyor hem de daha tabii ki daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor.
Fiyatını söyleyelim.
altı yüz elli liraya aldık biz kendi sitesinden. Ee, şöyle bir Türk kahvesi modu var.
Beleş.
Bir de közde Türk kahvesi modu var. İki türlü ayarı var. Toplam beş fincan kapasitesi. Zaten beş fincanın üstünde almıyor ee, diğer kahve makinelerde. Ben evimde Schafer'ı kullanıyorum. Ee, bu şekilde normal Türk kahvesi, közde Türk kahvesi, otomatik kapanma ve beş fincan kapasitesi olarak kendi de belirtmiş zaten. Ee, şöyle güzel bir şekilde ambalajlanmış. Temizliği de kolay. Hiçbir sıkıntısı yok. Bakın. Zaten konulduğu zaman artık e, bir çalıştıralım, deneyelim baba.
Hı hı.
Ona...
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi denemek amaçlı iki Ölçü.
Kızım biraz sonra şu çekim bitsin.
Türk kahvesini koyduk.
Biraz sonra çekim bitsin.
Şimdi biz de yeni deneyimleyeceğiz. Şöyle bir priz girişi var. Şey, elektrik girişi var.
Tamam, o kadar acil değil. Biraz bekle beş dakika.
Koyuyoruz aynı şekilde.
İçinden say elliye kadar.
Evet, oturduğunu belirtir şekilde ikaz sesi geldi. Biz Türk kahvesi alalım. Normal Türk kahvesi. Evet, şu anda çalışıyor.
Kızlar ben yapacağım saçlarıma baksana.
Başladı çalışmaya, bakalım. on dört geçiyor şu an. Evet, kahvemiz olmak üzere. Yaklaşık iki dakika geçti. iki adet fincan için. Bakın, evet. Bittiği için farklı bir ses çıkartıyor. Bu arada içine ölçü kaşığı da, kaşığı da çıktı. Biz kutuda olduğu için onu unuttuk. Bakar mısınız köpüğe? Wow. Gerçekten. Ve mesela bunu çift taraflı akıtabiliyorsunuz hani. Ters kullanımlar için. Bakar mısınız? Aa, beğendim gerçekten. Çok güzel köpük verdi. Bakalım sıcaklığı nasıl? Yani of, on numara köpük verdi gerçekten arkadaşlar. Çok beğendim. Bakar mısınız? Bir şey anlatmaya gerek yok gerçekten yani. Kahve kendini gösteriyor. Bakalım bir yudum içeyim. Oo, çok güzel.
Hı.
Gerçekten sıcaklığı da çok güzel. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun çift yönlü olduğunu da söyledim tekrar. İçinden ölçü kaşığı çıkmıştı. Bunu unutmuştuk söylemeyi. Gerçekten altı yüz elli lira için e, çok güzel bir kahve makinesiymiş. Ben beğendim. İki fincan yaptık ama e, kalitesini beğendim gerçekten. beş fincanda da deneyimlemek isterim daha sonrasında. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İhtiyar Teknoloji'nin güzel insanlara hoşça kalın. İyi akşamlar.